Evet gençler, merhabalar. Evet, şimdiki sorumuz da binom. Binom genelde öğrencilerin az yaptığı ama aslında çok kolay bir konu. Bakın sizin binomda bilmeniz gereken bir tane açılımınız var. A artı B üzeri n açılımı n'in r'lisi birincinin üzerine farkları ikincinin üzerine r yazarak toplanarak elde ediliyor. Zaten bakın şunların toplamı n, yani şurayı vermek zorunda. O zaman burada uygularsak arkadaşlar 6'nın r'lisi birincinin üstüne farkları ikincinin üstüne r'mizi yazarak sorumuzun formülünü oluşturduk. Şimdi arkadaşlar sabit terim demek x'ten kurtulmaktır. Sabit terimden kurtulmanın iki yöntemi vardır. X'e 0 verilir ya da x'in üstüne 0 verilir. Biz bu soruda x'e 0 veremiyoruz bakın. Çünkü tanımsızlık yaratıyor. O zaman arkadaşlar x'in üstünü 0 yapmaya çalışacağız. O zaman 6'nın r'lisi x üzeri 6 eksi r. Şu x'i yukarıya x üzeri eksi 1 diye çıkarıyorum. Üstünde de r var. 2'yi de şu şekilde ayırıyorum. Ben x'imin üstünü 0 yapmak istiyordum. Bakın şimdi x'in üstlerini yazıyorum. 6 eksi r eksi r 0. Buradan arkadaşlar r'nin 3 olduğunu bulduk. O zaman ne gelir arkadaşlar? 6'nın üçlüsü x üzeri 0 2 üzeri 3. 6'nın üçlüsü 20'dir. 2 üzeri 3 8'dir. Buradan da sabit terimimizin 160 olduğunu çok rahatlıkla görebiliriz. Evet, başka bir soruda görüşmek üzere.